Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 22 Ocak 2021 Cuma. Avustralya'nın işsizlik oranı pandeminin başından bu yana en düşük seviyeye geriledi. Avustralya'da işsizlik oranı Aralık ayında %6,6'ya geriledi. Covid pandemisinin başından bu yana en düşük oran kaydedildi. Melbourne'ın 3 aylık tecritinin sona ermesi ülke ekonomisine katkıda bulundu. 50 bin yeni istihdam oluştu. Bunlardan 37.500'ü tam zamanlı, 14.300'ü ise Noel alışverişi sezonu boyunca yarı zamanlı işler oldu. İstatistik Bürosu'nun rakamları Kasım ayında işsizliğin %6,8 olduğunu ortaya koyuyordu. Avustralya'da aşı öncesinde avukatlar ve insan kaynakları ekipleri açılacak davalara hazırlanmaya başladı. Avustralya'da gelecek ay başlayacak aşılama öncesinde işyerleri şimdiden açılacak davalara karşı hazırlığa başlamış durumda. Tanınmış bir avukat, patronlar çalışanları için aşıyı zorunlu tutmanın yollarını ararken çok sayıda dava açılmasının büyük olasılık olduğunu belirtiyor. Avukat, eğer çalışanların aşıya itirazı politik ya da dini gerekçeli ise bu sebeplerden kendilerine ayrımcılık yasa dışıdır. Alerji ve bağışıklık bozukluğundan aşı olamayacak kişileri aşıya zorlamak da engelli ayrımcılık yasasının ihlali olur açıklamasında bulundu. Sınırlar kapalı kalmaya devam ederse Avustralya turizminde 320 bin kişi işini kaybedecek. Covid-19 sebebiyle yaz tatili döneminde iç ve dış sınırlar kapalı kalmaya devam ederse ülkenin turizm sektörü 7 milyar dolara yakın kayıp yaşayacak ve 320 bin kişi işinden olacak. Turizm ve Ulaşım Forumu'nun analizinde 24 Aralık 2020'den 31 Ocak 2021'e kadarki kısa dönemde harcamanın 6,8 milyar dolar düşeceği öngörülüyor. Ülke liderleri Avustralya Günü protestoları korkusu sardı, Andrews'tan işgal günü eylemlerinden uzak durma çağrısı. Victoria Başbakanı Daniel Andrews vatandaşlardan Melbourne'da Avustralya Günü için planlanan protesto eylemine katılmamalarını istedi. Koronavirüs kurallarına göre büyük toplanmalar hala yasak durumda. Bulaşıcı hastalıklar uzmanları ise maske ve sosyal mesafe zorunluluğu olursa işgal günü eylemlerinin en düşük seviyede halk sağlığı riski arz edeceğini söylüyor. Çin'den 10 milyon doz aşı daha gelecek. Çin'in Sinovac aşısının 10 milyon dozluk kısmı önümüzdeki günlerde Türkiye'de olacak. Yeni aşılar da belirlenen sıralamaya göre yapılacak ve 10 milyon kişi aşılanacak. Bu kişilerin ikinci dozuysa daha sonra gelecek aşılardan sağlanacak.
Afrika'da Covid-19 ölüm oranları dünya ortalamasının üzerine çıktı. Afrika Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi Direktörü Dr. John Nkengasong, haftalık çevrimiçi basın toplantısında dünyada Covid-19 vakalarındaki ölüm oranının ortalama %2,2, kıtadaysa %2,5 olduğunu belirtti. Salgının başlarında kıtanın ölüm oranlarının düşük olmasıyla dikkati çektiğini söyleyen Nkengasong, bu oranın yüksek olduğu ülkelerin sayısının artmasını endişe verici olarak değerlendirdi. Güncel döviz kuru ise şöyle. 1 Avustralya doları 5 Türk Lirası 74 kuruştan, 77 Amerikan sentinden ve 64 Euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklığına gelince Canberra 34, Sydney 31, Melbourne 26, Adelaide 32, Brisbane 29, Perth ise 36 derece olması bekleniyor. Bir sonraki bültenimizde yeniden görüşmek üzere. Esen kalın. Gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız bizi Facebook hesabımızdan takip etmeyi unutmayın.